Hoş geldin Valentin Rozier. İstanbul'a Şu anda meşaleler yakıldı. Evet.
Futbol Plus'tan herkese selamlar sevgili futbol severler. Transfer manşetlerinde sizlerle birlikteyiz. Konuğum Kağan Dursun. Kağan, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim, seni sormalı.
Şimdi Fenerbahçe'de net gözüken eksik şey forvet. Yani herkes bunu konuşuyor. Fenerbahçe taraftarları özellikle bir forvet eksiği olduğundan bahsediyor ve gündeme gelen isim Diego Costa. Aslında hani Fenerbahçe'de hep bir A sınıf hoca ve A sınıf golcü eksikliği hep hissediliyor. Peki sence Costa gelirse Fenerbahçe'ye yararlı olur mu?
Yani şöyle söyleyeyim sana, önemli olan burada Costa'ya topu taşıyacak oyuncular. Costa'ya top düş- düzgünce taşınırsa problem yok. Ee, bir iki gün önceydi sanırım. Ee, Başakşehir karşılaşmasından kaç gün geçti hatırlamıyorum. Topu taşıyacak oyuncu yoktu. Yani düzgün pas atamıyorlardı Berisha'ya. Ee, bunu daha sonra zaten detaylı detaylı açacağım. Bu konunun üzerine zaten yayınlarımız olacak. Yani Diego Costa dünya çapında bir forvet. E, bazen bazen ara sıra disiplin problemleri olabiliyor. Yani disiplin problemlerinin yanı sıra sakatlık problemi de çok yaşanabiliyor. Ama Diego Costa hangi haliyle gelirsin gelirse gelsin Süper Lig'i sallar. Yani e, ne zamandan beri? yedi Ocak'tan beri boşta sanırım. E, bayağı oldu. yedi Ocak'tan beri boşta. Fenerbahçe'de geleceği konuşuldu. Son gelen bilgiler şu şekilde. Menajeriyle temasa geçildiği söyleniyor Fenerbahçe adına. Çok maaş istiyor. Problem orada. Artık Süper Lig ekiplerinin o kadar maaş verme şeyi yok. Yani ben net rakamı şu an söyleyemem ama Diego Costa'nın da üç üç buçuktan aşağı inemeyeceğini söyleyebilirim sana.
Yani bir de kur farkını göz önünde bulundurursak zaten.
Yani hani şöyle söyleyeyim sana, eskiden de o Drogba'lı dönemler vesaire.
Tabii.
Ondan da değil. Yani e, kulüplerin çok borcu var artık.
Tabii tabii.
Kulüplerin borcu gitgide artıyor. Kulüplerin borcu, e, kulüpler bunu ödemeye çalışırken kredi çekiyor. Kredi, kredi faizleri zaten kapatana kadar kredi faizleri daha çok borcun binmesine sebep oluyor. Yani kulüpler zaten borç batağında artık Diego Costa gibi falan transferler, yani iki milyon euroyu falan kabul etmezse, o da belki iltimas gösterilirse, iki iki buçuk kabul etmezse imkansız artık Türkiye'de.
Peki Fenerbahçe'yi forvette taşıyan futbolcularda bir eksik var. Yani sence sistem forvette mi? Yani sorun forvette mi yoksa sistemde mi Fenerbahçe'de? Sen nasıl düşünüyorsun?
Fenerbahçe'de şu anda sistem de arızalı. Takım ne oynayacağını bilmiyor. Yani İsmail Kartal bir şeyler yapmaya çalışıyor ama takım gene ne yapacağını bilmiyor yani.
Peki sistem iyi olsa, yani senin görüşünü söylüyorum. Sistem iyi olsa mevcut forvetler gol atar mı Fenerbahçe'de sence?
Sistem iyi olsa
Yani iyi forvet, yani forvetleri iyi mi Fenerbahçe'nin, onu soruyorum sana.
Serdar iyi. Berisha da kendini bilmiyorum. Berisha gelmeden önce Şampiyonlar Ligi'nde falan bayağı döktüren bir forvetti. Öyle söyleyeyim sana. Ee, Nasıl olur şu anda bilmiyorum ama farkındaysan Fenerbahçe'den giden forvetler hep kendini gösteriyor. Geçen Samatta bir gol attı. İnanamazsın yani. Bir adamla koşuyor, adamı indiriyor koşuyor iki, ikili mücadelede. Samatta bir gol attı, inanamazsın. Fenerbahçe taraftarı da inanamamıştır bak. Yani gerçekten o yüzden o yüzden yorum yapmak istemiyorum. Fenerbahçe'de şu forvet sıkıntısı hep var. Oyuncular bir gidiyor kendine geliyor. Slimani öyle oldu, Frey öyle oldu, Samatta öyle oldu. Berisha da bunların arasına eklenir bence.
Aslında forvetler geldiğinde iyi başlıyor ama hep geriye gidiyor. Bir, bir sürekli bir geriye gitme durumu var Fenerbahçe forvetlerin.
Ya bilmiyorum, belki psikolojik olarak narin insanlardır ve biliyorsun Fenerbahçe'de yıllardır bu var. Yani her takımda var, Türk takımında. Forvetler çok psikolojik baskı altındadır. Her kaçırdığında aa falan bağırırsan bağırırsan.
Bir de atamadıkça da o baskı artar.
Atamadıkça da baskı artıyor. Guiza geldi buraya. yirmi sekiz kaç golle yanlış hatırlamıyorum. yirmi sekiz golle mi ne? Penaltısız İspanya Ligi gol kralı. Guiza bile burada yuğulandı. O adam mahvoldu. Kariyeri bitti neredeyse.
Avrupa şampiyonu olarak geldi bir de.
Aynen öyle.
Aragones'le beraber.
<laughs> Aynen öyle.
Peki çok teşekkür ederim değerli yorumlar için.
Ben teşekkür ederim.
Transfer manşetlerinin sonuna geldik. Biz yeni haberlerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.